Bu mesafeden izlemekle ne kazanacaksın? Yani tam olarak.
Sadece izleyeceğimi kim söyledi? Aç aç.
Efendim.
Bu telefonu kapatmayacaksın.
Emrin olur komiserim.
Bana hiç tavır yapma, şartlarımı sen kabul ettin.
Tavır yapmıyorum ki. Rütbene saygı gösteriyorum.
İyi. Hadi geç, geliyor.
İyi. Madem geliyor, misafirimizi bekletmeyelim.
Hayda. Kim bu oğlum?
Bilmiyorum abi.
Ya nasıl bilmiyorsun, herif sana el sallıyor.
Bilmiyorum abi. Bir tek adını biliyorum.
Ya o zaman niye buluşmaya geldik gece vakti bu herifle buraya?
Bana lazım abi. Oo Çetincim. Elin boş gelmedin inşallah.
Ben ne zaman elim boş geldim? Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ruşen abi.
Çetin.
Ha işte ben de bu kadar biliyorum.
Nasıl?
Bir şey yok, sadede gelelim.
Tamam gelelim. Ne vereyim abime?
Ben bir korkmaz alayım. Hızlı ve acılı.
Öldüreceğim dersen zor.
Öldürsem adamdan sayarlar, başıma iş olur. Yaşarken adamdan sayılmayacak kıvama getirmem lazım.
Tam olarak nasıl?
Çetincim eskiden bir film vardı. Bir abimiz. Yakışıklı delikanlı, tıpkı benim gibi. Onu sırtından vuranlara karşı bir yemin ederdi. Şimdi siz beni böyle sırtımdan vurdunuz ama gelecekte ben sizin tadında bir şey. Filmin sonuna doğru bir yerlerde böyle dönen bir koltuğa otururdu. Şak. Düşmanların önüne fabrikatör gibi dönerdi. Tüm o godamanlar da onun önünde ceketlerini iliklerlerdi. O kıvamda bir şey istiyorum. Abi adamın adı neydi?
Kartal Tibet be ya. Delikanlı adamdı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Amin. Amin de benim filmlerle pek aram yok. Anlamadım.
Önemli değil. Ben bu filmi çekeceğim. O zaman izlersin. Yalnız koltuğa oturmak için filmin sonuna kadar bekleyemeyeceğim. Bu işi bir an evvel halletmemiz lazım.
Korkmaz'ın koltuğuna oturacağım diyorsun.
Tercihen. Yanındaki de olur. Yeter ki o benim önümde ceketini iliklesin.
Ve bunu Bahar görsün.
Tercihen.
Ve bu çok hızlı bir şekilde olsun. Tercihen. Tamam. Bunu yapmanın en iyi yolu onu kendine muhtaç etmek.
Nasıl olacak o iş?
Sizin mahallede böyle depo gibi bir yeriniz var mı?
Hallederiz.
Tamam. Ben de o zaman size bunun mallarının yerini söylerim.
Bu da mı silah işi yapıyor?
Bununki farklı. Gidince görürsün. Bu hafta bir teslimat yapması lazım. Yapamazsa kafasına sıkarlar. O da ölmekle senin önünde düğmesini iliklemek arasında bir tercih yapmak zorunda kalır. Nasıl?
Çok güzel. Sen şu deponun konumunu bir at bakalım.
Mhm. Selbstverständlich. Es ist alles bereit. Und morgen Nacht ist es auf dem Weg. Mhm. Ich werde mich persönlich um die Lieferung kümmern. Ich halte Sie auf dem Laufenden. Nazmiye.
Buyurun Korkmaz Bey.
Almanya'daki alıcıyla görüştüm az önce. Malları yarın gece çıkaracağımızı söyledim. Sen depodaki çocukları ara da ona göre hazırlık yapsınlar, gecikmeyelim.
Tamam Korkmaz Bey. Arıyorum şimdi. Kolay gelsin. Her şey yolunda mı? Var mı bir sıkıntı?
Yok yok, yolunda her şey. Yarın için mi? Tamam, yükleme için hazırız zaten. Gece vakti çıkarız.
Tamam, eyvallah. Dikkatli olun.
Ferhan'dan haber çıktı mı?
Yok daha bir şey de. Mahallede de bir şey çıkmayınca biz de arama alanını genişlettik. Çok kolay olmayacak. Ama eninde sonunda yüzünü gösterecek. E zaten o zaman da yakalanacak. Ama sen bunu düşünmeyeceksin. Sen kendi işine bakacaksın.
Ben de o yüzden buluşmak istedim zaten müdürüm. İşleri biraz hızlandırmamız lazım yoksa yoluna gideceğim, yakındır yani.
Niye lan? Neden? Ha? Korkmaz mı lan yoksa?
Bir de o var ya. Dün saldırdı zaten. Kartal yetişti son anda.
Ne? La oğlum sen Kartal'la ayrıldık dememiş miydin lan?
O nasıl laf müdürüm? Sevgili miyiz biz ya?
Ne alaka lan? Daha dün demiyor muydun o adamı yakalayacağım diye?
Yakalayacağım zaten de bir sorun var işte.
Korkmaz.
İki sorun var onunla birlikte iki.
La oğlum çıldırtma adamı lan. Ne? İkincisi ne?
Polis olduğum anlaşılacak yakında. An meselesidir.
Ne? Ne yaptın da açık verdin?
Kartal'ın kardeşi var ya Leyla. Görmüş bizi.
La oğlum senin ne işin var lan onunla?
Orasını geç müdürüm ama konuşacak onu biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Onu da geçelim. Sonuç olarak elimizi hızlandırmamız lazım. Korkmaz'ı, Azade'yi, Baybars'ı, babamı kim varsa almak için en fazla birkaç günümüz var. En fazla.
Var mı bir planın?
Evet ama yardımın lazım.